Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Polly Pocket'larımızı oynatacağız. İşte burada bir sürü Polly Pocket var. Çantasını görüyor musunuz Polly Pocket'ın? Burada bir tane sarı saçlı. Burada bir tane siyah saçlı. Burada bir tane de esmer bir Polly Pocket var. İşte bunlar da kıyafetleri. Şöyle dökelim mi kıyafetlerini? Oo, ne kadar çok kıyafet var. Bakın sepetine. Hadi bakalım. Al bakalım sepeti koluna. Tık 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 yürümeye başlayalım.
Evet, tık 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 yürüsünler bakalım.
İsterseniz elbise de şöyle giyinebilir.
Mimi. Köprüden geçiyoruz teyze.
Tamam teyzeciğim.
Tamam. Ben eve gideceğim.
İşte burada bir tane pembe. Burada da Polly Pocket'ın evi var. İsterseniz ona da bir bakın. Oo, ne kadar güzel bir ev. Burada bir tane koltuk mu var? Oo, zaten çok yorulmuştum. Hadi birazcık oturayım. Oh, sepetimi de şuraya bırakayım.
Ben de şurada ayakta müzik dinleyeyim.
Tamam.
Ben de şuraya götüreyim. Al çantanı.
Aa, yatmaya mı geldin sen?
Evet.
İyi geceler tatlım. Muah.
Selam herkese. Ben de oturayım ya.
Aa, burada bir tane kaydırak var. Ben de kayayım. İşte böyle. Hadi Polly Pocket'lar siz de gelin. Hadi hepsi gelsin. Ne kadar çok gördünüz mü? Sanırım bir parti için toplanmışlar.
Of, bu gürültü de ne? Resmen uyuyamıyorum.
Hey, bu çanta kimin? Dışarıda kalmış.
Ah, Sibel'in benim Sibel.
Aman Allah'ım. Peki ya bu pantolon kimin? Bu pantolon kimin acaba?
Benim.
Bu pantolon bu kızın.
Sibel'in Sibel'in. O Sibel'in.
Aa, bunlar sanırım çok yorulmuş. Hepsi de yatıyor, gördünüz mü?
Ben terasa çıkacağım.
Hadi uyanın, çıkalım. Hey, sen uyuyor mu kaldın burada? Hey, hadi uyan bakalım artık.
Hayır, uyumadım. O kadar sesli ki hiçbir şekilde zaten uyumak mümkün değil.
Aman Allah'ım. Diğer kızlara söyleyeyim de sessiz olsunlar bari biraz. Hey kızlar kızlar, sessiz olun birazcık.
Aa, bu da ne? Tavanımda ayak var.
Gel.